Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere magnezyum nedir? Magnezyum eksikliğinde vücudumuzda neler meydana gelir? Bu magnezyum eksikliğine yönelik günlük beslenmemizi nasıl düzenlemeliyiz? Bu konulara değineceğim. Evet, magnezyum vücudumuzda bulunan 11 mineralden bir tanesi ve hayati göreve sahip olan aslında bir mineral. Çünkü %60'ı kalsiyumla beraber kemiklerde bulunurken %40'ı da kas ve kan dokusunda yer alıyor. Ve magnezyum vücudumuzda, enzim sistemimizde, protein sentezinde ve birçok kas dokusunun aslında yapısında bulunuyor. Bu yüzden de doktorlar magnezyum mineraline baktıklarında aslında hücre içerisindeki miktarına da mutlaka bakıyorlar. Vücudumuzda eğer insülin direncimiz varsa, yemek yedikten sonra uykumuz geliyorsa ya da adet dönemi öncesinde canımız çok tatlı istiyorsa, sürekli D vitamini kullanmamıza rağmen bir türlü kan değerlerimizde D vitamini yükselmiyorsa aslında magnezyum eksikliğimizden kaynaklı olabilir. Çünkü D vitamininin yapısında da magnezyum minerali olduğundan dolayı aslında kullanmanız gereken şey bir magnezyum takviyesi olabilir. Bu yüzden bu saydığım belirtilerden herhangi biri varsa ve son 6 ay içerisinde hiç kan tahlili yaptırmadıysanız mutlaka magnezyum mineralinizi kontrol ettirmenizde fayda olacaktır. Magnezyum eksikliğinde bunun yanı sıra günlük hayatımızdan kas krampları, özellikle de bu alt bacağımızın arkasında yer alan kaslarda ve ayaklarımızda çok fazla kramp oluşur. Ve bu kramp belirtileri aslında magnezyum eksikliğinin olmasından kaynaklıdır. Bunun yanı sıra magnezyum kasların kasılıp gevşemesinde rol aldığı için kalp kaslarında, kalp kaslarının kasılması ve gevşemesinde, vücudumuzdaki diğer kasların kasılması ve gevşemesinde rol aldığı için de aslında anti-stres minerali olarak da bilinmektedir. Bu yüzden aslında magnezyum mineralinin günlük hayatta yeterli miktarda alınması oldukça önem taşıyor. Siz de günlük beslenmenizde daha fazla topraktan gelen gıdaları daha fazla kullanarak aslında magnezyum mineralinin eksikliğinin giderilmesine yardımcı olabilirsiniz. Topraktan besine ve besinleri tüketerek de bize geçtiği için o yüzden marul, ıspanak, roka, tere, bu tarz yeşillikleri çok fazla tüketmeye çalışın. Günlük beslenmemizde kuru yemişlere de daha fazla ağırlık vererek günlük magnezyum mineral eksikliğimizin tamamlanmasına yardımcı olabiliriz. Bu yüzden magnezyumun en fazla bulunduğu kuru yemişlerden ay çekirdeği ve kabak çekirdeğine günlük beslenmemizde yer verebiliriz. Özellikle kadınlarda hormonal dengenin sağlanmasına da yardımcı olan kabak çekirdeğini günde bir avuç kadar tüketebiliriz.
Bunun yanı sıra avokado gibi zengin vitamin ve mineralleri içerisinde barındıran bir gıdayı veya balık gibi omega yağ asitlerinden zengin bir gıdayı da tüketmeniz magnezyumu yeterli miktarda almanıza yardımcı olacaktır. Magnezyum genellikle hamile ve emziren kişilerde ya da çok fazla hazır gıda tüketen kişilerde, çok fazla mevsim yeşilliklerini tüketmeyen kişilerde görülebiliyor. Bu saydığım şeyleri günlük hayatınızda daha fazla tüketirseniz ve bu mineral eksikliğinden kaynaklı sorunlar yaşıyorsanız eğer ortadan kalkmasına yardımcı olacaksınızdır. Evet, bugün sizlerle magnezyum mineralini konuştuk. Bu konuyla ilgili sizin de bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.